Yeni sezona şampiyonluk parolasıyla giren Fenerbahçe 'de golcü arayışları sürüyor. Alexander Sörloth ve Belotti gibi isimlerle ilgilenen Sarı Lacivertlilerin gündemine sürpriz bir isim geldi. Fenerbahçe'nin Hertha Berlin forması giyen Polonyalı golcü Krzysztof Piatek ile temasa geçtiği öğrenildi. 27 yaşındaki oyuncunun menajeri ile temas kuran Sarı Lacivertliler, yıldız oyuncunun transfer şartlarını değerlendirmeye aldı. Piatek ve Fenerbahçe yönetiminin önümüzdeki günlerde yeniden bir araya geleceği ve anlaşma zemini arayacağı belirtildi. Geçen sezon Fiorentina'da kiralık olarak forma giyen yıldız golcünün Fenerbahçe'nin teklifine vereceği cevap merak ediliyor. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan golcü futbolcu geride kalan sezonda Serie A'da 14 karşılaşmada görev aldı ve 3 gole imza attı. 23 kez Polonya milli takım formasını giyen Piatek, 10 kez rakip fileleri havalandırdı. 2020 yılında Alman kulübüne transfer olan tecrübeli oyuncunun sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. Alman Bild gazetesi de yıldız oyuncunun yeni sezonda takımda düşünülmediğini okuyucularına duyurdu. Fenerbahçe ön libero mevkisi için çalışmalarını sürdürüyor. Real Betis forması giyen William Carvalho ile bonservisi Lommel'de olan Vinicius Souza için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de bir önemli isim daha gündeme geldi. Sarı lacivertliler, geçen sezonu West Ham'da kiralık geçiren Çek yıldız Alex Kral için harekete geçti. Fenerbahçe'nin 24 yaşındaki Alex Kral ile yapılan görüşmelerde aşama kaydettiği öğrenildi. Rus basınına göre, başarılı oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Spartak Moskova ile pazarlıklar sürüyor. Spartak, bonservis için 5 milyon euro istiyor, ancak kiralama seçeneği de masada. Spartak Moskova, Kral'ı 2019'da 12 milyon euroya transfer etmişti. Ancak savaş nedeniyle hem Rus kulüplerinin UEFA organizasyonlarından men edilmesi hem de başarılı oyuncunun West Ham'da bekleneni verememesi nedeniyle piyasa değeri düştü. Ruslara göre Spartak, Çek yıldızı 5 milyon euroya bırakmaya hazır. Spartak Moskova'nın Alex Kral'ı bir kez daha kiralayabileceği de belirtildi. Fenerbahçeli kurmaylar da Carvalho ve Vinicius Souza transferinde aşama kaydedemezse Alex Kral'ı kadroya dahil etme kararı aldı. Fenerbahçe transferde son birkaç günde sessizliğe bürünmüşken, Sarı lacivertlilerin santrfor konusunda önemli mesafe kat ettiği ortaya çıktı. Kanarya, Watford'dan ayrılmasının ardından serbest kalan Norveç milli takımı oyuncusu Joshua King ile temasa geçti. 30 yaşındaki forvetin menajeriyle İstanbul'da bir araya gelen Sarı lacivertli yöneticiler, ilk görüşmede olumlu sonuç aldı. Transfer henüz noktalanmasa da arada ufak tefek pürüzlerin kaldığı öğrenildi. Joshua King, Fenerbahçe'de oynamak isterken bonservisinin elinde olması nedeniyle transferin önü açık. Geçtiğimiz sezonu Watford'da geçiren King, 32 lig maçında görev alıp 5 gol 3 asistlik performans sergiledi. Norveç milli takımı formasını 62 defa giyen King, 20 gol buldu.